Bu tür eğlenceli haberlere eminim hepimizin de ihtiyacı var. İnsanoğlu da keşke de onlar gibi masum olabilse. Evet, bültenimizin sonunda şu an Rize'de bulunan genel koordinatörümüz Necati Selvitop'la bir canlı bağlantı gerçekleştireceğiz. Evet, kameralarımızı şimdi Rize'ye çeviriyoruz. Merhabalar Necati Bey. Sesimiz Rize'ye ulaştı inşallah.
Merhaba Bircan Hanım, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere de.
Ulaştı, ulaştı, çok güzel. Ayrıca bu son haber için de <laughs> özellikle teşekkür ediyoruz çocuklarla ilgili. Bir hayli, tabii ben kulaklığımdan aldığım şeye göre gülüyorum kendi kendime ama monitörden de görüyorum sizleri. İzleyicilere muhteşem bir program, haber programı izlettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, Rize'deyiz.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, dinliyoruz sizi.
Rize'de 3 gün oldu Rize'ye geldik. Sağ olun. Sağ olun Bircan. Evet, 3 gün oldu Rize'ye geldik. Ekşioğlu Vakfı 5. Ovit Kar Festivali nedeniyle Rize'de çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ki bu gücümüzü devletimizden alıyoruz. Devletimiz, Rize Valiliğimiz, Rize Belediyemiz, yine Rize Garnizon Komutanlığımız, Çaykur'umuzun katkılarıyla Rize protokolünü bu akşam bir araya getiren Ekşioğlu Vakfımıza çok teşekkür ediyoruz. Hemen sözü uzatmadan kuşkusuz bu organizasyonlarımızı devletimizin gücünü almadan yapmamız mümkün değil. Çünkü Ovit dünyanın en uzun süreli kar alan bölgesi. Şu anda Ovit 2640 rakımlı zirvede yaklaşık 3,5 metre kar var ve zaman zaman 15-20 metre, 30 metreye yakın kar yığınaklarını adeta karayollarımız delerek geçtiler. Ve son durumu Sayın Vali Yardımcımız, bu akşamki yemeğe başkanlık yapacak Sayın Vali Yardımcımız Mehmet Kurt'tan öğrenmek istiyoruz çalışmaları ve bizi kırmadınız, geldiniz, çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, neler söyleyeceksiniz?
Hoş bulduk. Ben de sizlere hoş geldiniz diyorum Rize'ye. Tabii Ekşioğlu Vakfı, ben de bu yıl burada göreve başladım. 18 yıldır Rize'de bu faaliyeti yürütüyor. Öyle öğrendik. Kışın Kış Festivali olarak herhalde bunu beşincisini gerçekleştiriyorsunuz. Bu tür faaliyetlerin Rize'mize çok büyük değer kattığını düşünüyoruz. Özellikle Rize'mizin tanıtımı adına. Ovit gibi, Ayder gibi bizim özellikle doğa turizmine yönelik güzelliklerimizi tanıtma açısından çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bu noktada ilimize değer katan her şeye biz de elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışıyoruz. Bu noktada tekrar söylüyorum, Ekşioğlu Vakfı'na, başkanımızın şahsında, Ali Bey'in şahsında çok teşekkür ediyorum. Emekleri yadsınamaz, inkar edilemez. Bu yılda ilk defa şahit olacağım. Cumartesi günü bir kış festivalini yine beraber gerçekleştireceğiz, icra edeceğiz. Biz de valilik olarak vakfımızın Bizden istediği talepleri elimizden geldiği kadar gerçekleştirmeye gayret ettik. Sizin gerçekleştirdiğiniz bu festivalde herhangi bir aksaklık çıkmaması için bizler de kurumsal desteğimizi elbette ki veriyoruz. İnşallah kazasız belasız güzel bir festivali cumartesi günü hep beraber icra ederiz.
Bu yıl bir rekor denenecek. Herkes merak ediyor Guinness Rekorlar kitabına girmek üzere. Terörizme karşı hayır, sevgi, kardeşlik ve barış halkasında herkes yerini almak üzere orada olacaklar. Şu anda yollarımız gerek orada altyapı ile ilgili valilik olarak hem gittiniz, gördünüz, inceliyorsunuz, haber alıyorsunuz. Bunlarla ilgili de halkımıza bir mesaj vermek istersek herhangi bir problem olup olmadığı konusunda.
Tabii orası bildiğiniz gibi bizim Rize ve Erzurum bağlantısını da sağlayan yolumuz. Kışın kapanan ama yazın işlek faaliyette bulunan bir yolumuz. Bu kapsamda da biz orayı yılın bu mevsimlerinde zaten açıyoruz. Tabii bu festival nedeniyle biraz daha erken aldık. Yollarımız açık şu an. Ovit Dağı'na kadar gelmek isteyen vatandaşlarımız orayı büyük bir güvenlik içerisinde açık bir şekilde yolu bulacaklar. Herkes öyle gelebilir, buyursunlar.
Sayın Vali Yardımcımıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Hemen buranın üst katı çok nezih bir mekanda Rize protokolümüzde bir aradayız bu arada. Hem son değerlendirmeleri yapacağız. Eksiklerimiz varsa tamamlayıp cumartesine inşallah hazır olacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum tekrar bu festivali elimizde düzenleme kararı aldığınız için, uzun yıllar devam ettirdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Sayın Vali Yardımcımızı hemen yolcu ediyoruz ama Ekşioğlu Vakfı Başkanımız Sayın Ali Ekşi var yanımızda. Sayın Başkan da ayağının tozuyla az önce havaalanına indi ve yemeğe yetişti. Bugün vakıf olarak her yıl bir ilke imza atıyorsunuz. Bu yıl yine bir ilke imza atarak Rize protokolünü şenlikler öncesi tek tek ziyaret ederek onların hem görüşlerini hem davetlerinizi gerçekleştiriyorsunuz. Bu akşam Rize Valiliğimiz, Rize Belediye'miz, Garnizon Komutanlığımız ve bütün Rize'nin kamu kurum kuruluşlarının değerli başkanları, yöneticileri, herkes burada bir yemekte ve son durumu değerlendireceksiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ben Rize'ye yeni geldim. Şu an yarım saat oldu geleli. Bizim için önemli olan biliyorsun Ovit Festivalimiz var. Bugün beşincisini yapmak üzere burada Rize protokolüyle bir araya geldik. Değerlendirmeler yapacağız. Ve arkadaşlarımdan aldığım bilgileri doğrultusunda her şey tamam, hiçbir eksiğimiz olmadığını söylediler. İnşallah bu sene de rekorumuzu kırıp Ovit Yaylası'ndan mutlu bir şekilde devam edip gideceğiz.
Ekşioğlu Vakfı Rize Ovit diyelim rekorlara doymuyor. Sütlaç rekoru ardından işte kar, dünyada en çok çocukla kardan adam rekoru. Bu yılda terörizme karşı sevgi, kardeşlik ve barış halkası kurularak, yani büyük bir horon halkası kurularak bir kardeşlik mesajı, bir barış mesajı verilecek. Bununla ilgili bütün çalışmalar tamam mı Sayın Başkan?
Her şey tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Biz buradan tüm hemşerilerimizi, dostlarımızı Ovit'e bekliyoruz. Biz onları en iyi şekilde ağırlayacağız. Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı olmayacak. Ama muhakkak ki kim olursa olsun güneyiyle, kuzeyiyle, batısıyla, doğusuyla kim gelirse onlar bizim Tanrı misafirimizdir. Onların başımızın üzerine yeri var. Herkesi bekliyoruz.
Evet. Bugün yemekte müthiş bir katılım var. Rize protokolü tamamıyla burada. Bu işi çok ciddiye alıyorlar ve Rize'ye vermiş olduğunuz da turizmine, tanıtımına vermiş olduğunuz katkılara da ayrıca çok müteşekkirler. Gelen davetler için neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki Rize bürokrasisinin bugün bu yemeğe gelmesi beni onurlandırdı. Onlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Onlarla yine Ovit'te beraber olacağız. Onları orada yine ağırlayacağım. Orada misafir edeceğiz. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Hepsi bu kadar.
Tüm halkımız gönül rahatlığıyla gelsin. Kavurma var mı diyorlar. Kavurma, pilav, tatlı var mı? Yemek.
Her şey var.
Ovit'e bir şey alıp gelmelerine gerek yok.
Yok yok. Yok yok. Her şey var.
Evet.
Tamam.
Başkan çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan selamlar.
Sağ olun. Bircan, gördüğünüz gibi işte Sayın Valimiz ve Sayın Başkan böyle söylüyor. Aylar öncesinde başlayan Ovit şenliklerinde hazırlıklar son aşamaya geldi. Cumartesine çok az bir süre kaldı. Dolayısıyla bütün bu hazırlıklar bitti. Altyapı tamam, yollar açıldı. Ovit'e 2640 rakımlı zirveye 0 kilometre asfaltla gidiyorsunuz ve herhangi bir yol problemi yok. Orada sıcak sahra çadırları kuruldu. Ayrıca geceden gelip konaklamak isteyenlere Sağlık İl Müdürlüğü tarafından devasa 5000 kişilik içerisinde kaloriferi konaklayabilecek olduğu her türlü ortamın olduğu sahra çadırı kuruldu. Yine sağlık ekipleri, ambulanslar orada hazırlar. Yol boyunca güvenlik görevleri, tedbirler alındı. Jandarma, emniyet teşkilatımız gerekli güvenlikleri aldı ve herhangi bir emniyet açısından, güvenlik açısından en ufak bir aksaklığın olmadığının buradan altını çizebiliriz. Bunun için de Rize Valiliğimiz bir güvenlik toplantısı yaptı.
Ve şunu söylemek istiyoruz, 22 Mart 2015'te Almanya'nın Duisburg kentinde kırılan ve Guinness Rekorlar kitabına giren ırkçılığa ve terörizme karşı hayır, sevgi, kardeşlik ve barışa evet, Guinness Rekorlar kitabına giren o horon halay rekoru burada tekrarı yapılacak ve burada en az 1500 kişiyle Ovit'te bu rekoru kırmak ve Rize'nin, İkizdere'nin, Ovit'in, Ekşioğlu Vakfı'nın ismini bir kez daha Guinness Rekorlar kitabına yazdırmak istiyoruz. Bunun için sadece ve sadece insan gücüne ihtiyacımız var. Bu rekor denemesine 18 yaşından küçükler katılamıyorlar. Ama horon halay halkasında olmak isteyen bütün gençlerimizi de davet ediyoruz. Rize Valiliğimiz tam destek veriyor. Rize Belediye'miz, İkizdere Belediye'miz, İkizdere Kaymakamlığımız, yine Çaykur'un katkılarıyla sıcak çay dağıtılacak. Gün boyu ve bir gün öncesinden çay standları kurulacak. Yani kısacası Ovit'te her şey hazır. Sadece 16 Nisan'da her ne olursa olsun bu tamamıyla terörizme karşı bir gösteridir. Bu birlikteliktir, beraberliktir. Onun için Davut Güloğlu'nun sevgi, kardeşlik türküleriyle bu rekor halkasında sevgi ve kardeşlik bağlarının güçlenmede kurulacak bu rekor halkasında siz de yerinizi almak istiyorsanız sadece Ovit'e gelmeniz gerekiyor. Tüm halkımızı bir kez daha Ovit'e davet ediyoruz. Kanal G ekranlarından ve birçok kardeş kanallarımızdan Ovit'teki şenlikler, hatta yurt dışından El Cezire Televizyonu, Almanya televizyonları, Press TV, Fransa Kanal 24 Ovit'e geleceklerini ve bu eşsiz güzellikleri bembeyaz örtüde sevgi ve kardeşlik bağlarını bütün dünyaya haykıracaklarını söylediler. Biz de herkesi Ovit'e bekliyoruz ve size de başarılar dileyerek sözü tekrar merkeze bırakıyoruz. Bircan.
Koordinatörümüz Necati Selvitop'a bu sayede de şehitlerimizi de bir kez daha rahmetle anmış olalım.